Doğa kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Doğum günümüz için bülbül yuvası yapıyoruz. Bunların hepsini ben yaptım.
Of, ellerine sağlık. Nasıl yapıyorsun? Bir tane bize gösterir misin? Nasıl boy, bunların içini nasıl oydun? Bir,
Ee, bununla soydum.
evet, sonra parmaklarınla mı yoluyorsun?
Parmaklarımda yoldum.
Bir tane bir tane gösterir misin bunu bize? O kalsın, sonra alırız. Bunu bir tane gösterir misin bize? Nasıl yolduğunu, içine oyduğunu? Bayağı işiniz var. Çok kalabalık mı olacak partiniz?
Evet.
Tabii ikiz olduğunuz için değil mi? Tamam. Sonra ne yapıyorsun?
Alıyoruz.
Evet. Oo, çok güzel. Ellerine sağlık. İyi ki sen varsın. Yoksa kim yardım edecek halana, değil mi?
Evet.
Oh, çok güzel yaptın.
Hala az oldu çünkü içi açık değil.
Çok güzel. Çok güzel doldurdun. Devam edebilirsin.
Olur.
Oo, başka tarifleriniz de var mı?
Var.
Şu an tek hedefim çıkan yemeği en iyi şekilde yapıp birinci olarak yukarı çıkmak ve ismimin yazılı olduğu
Of of of, ellerine sağlık.
Ya Emine. Su kesik mi?